Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him
LeBron James. I. Tilterella. İciyorum. Dayımı. Z.
<chuckles> Bunlar nasıl insanlar?
Esrar. <laughs> CSH. <laughs> Bunlar harbiden nasıl nickler ya?
<chuckles>
Abi size bir tavsiye vereyim.
Evet.
Eğer Starbucks gibi yerlere giderseniz öyle çok egzantrik şeyler içmeyin. Tadı genelde kötü oluyor. Bir defa Berry Hibiscus diye bir şey içtim. Bak adı ne biliyor musun? İlk duyduğumda dedim ki Harry Potter büyüsüne benziyor. Ciddi bak, Berry Hibiscus. Bir hayal et.
Hibiskus bir çiçek ya.
Ben size hayal ettireceğim, bekleyin.
5 minutes later.
Asam elimde. İzle. Berry Hibiscus. <laughs> Yani ne oldu biliyor musunuz? Şimdi Berry Hibiscusçular doluşacak, yoruma böyle yapacaklar. Berry Hibiscus'u çok güzel bir kere. Bir git.
Expecto Patronum alabilir miyim bir tane?
Bir tane Expecto Patronum yanında da küçük bir Alohomora olsun lütfen. Muggle'lı mı? Muggle'lı. Uf, çok iyi oldu. Biz ne anlatıyoruz? AD carry oynayacağız burada. Bak bak bak. Gir gir. Yok mu? Varsa gir. Selamun aleyküm. Yok mu Ignite? At Ignite'ını. Tak. <laughs> Keşke atmasaydım biliyor musun ya?
Ay, çok pis, çok pis. Yok yok olsun.
Kaç.
Bak şimdi çekeceğim onu, çekeceğim onu bir anda.
Kaç. Tamam çek. Şifa attım ha, yoksa ölmüştün yani, hiç hasar yemediğini zannetme yani. <laughs>
Şu an onu idrak etmeye çalıştım ya.
Ya uf lan, ne yaptın adama?
Gel lan buraya.
İzle şimdi. Tamam sen kaç.
Ah! Kule!
Tak.
Ah! Helal.
Öldü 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 öldü. Adam ol lan. Benim canım da bayağı azmış ama farma devam. Abilere selam, farma devam. Şöyle minyon yapmaya devam.
Swain küstü mü?
<laughs> Swain küstü. Hemen base atıyoruz. Aga base atmasam mı acaba? Ya da bir atayım. Aa geliyor, adam geliyor. Tamam. Tamam. Tamam.
Geldim.
Hadi.
Ulan!
Vur. Olan. Bak şu an saat gece 3 ve villam olmadığı için bağıramıyorum ama çok teşekkür ederim. <laughs> Villam olsa bağırıp şu an wow yapardım ama yok. Fakirim. Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün Ashe AD carry oynayacağız ve full tank kasacağız. Hepinize iyi seyirler. Şimdi buna ne alacakmışız? Şimdi hemen karşıya bakıyorum, hepsi AD. İlk item olarak direkt Ninja Tabisi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunda Ashe AD carry oynayacağız ama Ashe'e full tank kasacağım. Muazzam bir build dizeceğim. İnanılmaz kanser bir şey olacak. Yani bu apayrı bir şey. Biliyorsunuz hasar vermeyi seviyorum ve Ashe'in olayı bu. Tank kasıyorsun, hem hasarını veriyorsun hem de köpek gibi tanksın. Çünkü sen bir tanksın.
Bota yakınım.
Tamam. Şu an ninja tabim var yani çok vuruyorum yani. Girmeyelim abi.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Gir, gir, gir. Gir.
Emin misin? Yakaladın mı onu?
At elini, at elini.
Nautilus. Nautilus. Yakala. Tamam attım W'mü.
Kaptı onu abi.
Bu adam öldü. Bu arkadaş.
Kaçtım ben. Ben kaçtım. Canım.
Tamam bu arkadaş.
Niye bunu yaptın?
Kaçın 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 kaçın.
Sen bir supportsun. Niye bunu yaptın yani?
Şimdi
E'sinin hasar vereceğini düşünmedin mi?
düşündüm ama bu kadar vereceğini düşünmedim.
Ha, demek ki Nautilus videomuzu izlememişsin.
Çünkü support main
AP Nautilus kasarak siz de tek atabilirsiniz.
Hemen sağ üstten, hemen sağ üstten görüyorsun.
ama o AP'ydi, o AP'ydi.
Bu videoyu izledikten sonra Nautilus videosunu da izleyin. AP Nautilus tek atıyor.
Videoyu izlemeyen
Siz de AD carry'lerinizi, kill'lerini çalmak istemiyorsanız hemen gidip o Nautilus videosunu izleyeceksin. Ha bu arada oyun başlamışken hemen rünlerimizi ekranda göstertelim. Hortlağın pençesi rünüyle girdim. Bu da demek oluyor ki tank kasacağım. Oyundan önce şunu düşündüm. Rakibe en çok nasıl acı çektirebilirim diye düşündüm. Hatta Eren'le bir toplantı yaptık. Ashe tank canlarını en çok Ashe tank yakar diye düşündük.
Kapayım mı?
Gir kap. Kap yırt onu. Wow, dodge'lamaya çalışıyor bak. Bak. Vuruyorum Bismillahirrahmanirrahim edalarıyla. Vur abi.
Lütfen tutuşturma kalmasın.
Oh, bir an tutuşturuna kalacak zannettim biliyor musun?
SS. Evet, mid'den SS var.
<laughs> İtemime baksana. Millet base atıp Ashe'e mahvolmuş kralın kılıcı alır. Ben Ninja Tabisi aldım. İşe yarıyor. Oh fuck, öldüm galiba.
Oo. Tamam çık sen. Yo yo.
Evet. Bak şifam var, atmıyorum bilerek. Hemen kaç abi. Hemen kaç. Şimdi bu oyunda ilk başta W fullleyeceğim. Ondan sonra Q full... Allah
Ne oldu lan? <chuckles> Pazara bakıyordum.
Evet. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yavaşlattım. Tamam sen çekil. Sen çekil. Stun yeme.
Çık içimden.
Aynen. Koş sen.
Gel buraya.
Sen koş. Devam et.
Attın
Lee Sin burada.
Ayıboğan.
slow'u, vurdun, ne oldu?
Ayıboğan. Ah, Lee Sin sıkıştı. Lan nereye gidiyor? Güzel. Gir. Girmen yok mu? Güzel. Güzel Ayıboğan. Ayıboğan güzel.
Aa, Ayıboğan öldü.
Kaç ulan. Ayıboğan.
Ayıboğan'ı vuruyorlar ha.
Ayıboğan. Aa zaten taktik bu oğlum. Sen canını az gösterip onları tahrik edeceksin. Onlar da girmeye çalışırken ansızın ben gireceğim ortaya. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir, bak şimdi.
Yedim bilerek. Bilerek yedim. Bilerek yedim. Dur kırayım şu minyonları.
Merhabalar.
Hadi. Hadi vur artık. Hadi vur. Vur. Oh shit. Tak. Boom motherf. Bak. Bak kendim filtre koydum. Normalde orada küfür olurdu İngilizce. Kendim filtre koydum.
Bak büyüyü alıyorum.
Aa, Kledula sesiydi lan bu. Kledula var bizim takımda. Sadece Kledula kostümünde böyle ses çıkıyor. Çok iyi. Nay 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 nay. Evet güzel.
Makara tukara akıllı kakara makara tukara çıkata baka.
Oh. Kap onu. Lan ne ara kaptım ben fark etmedim. Güzel. Senna'ya saldırıyorum. Diğeri zaten enayi. İzle şimdi okçu çocuk. Evet.
Legolas elf gözleri.
Allah. <laughs>
<laughs>
Allah seni kahretsin ya. Bana laf atarken. Daha lafım bitmedi ya. Sümeyye'yi özledim şu an ya.
Niye?
O daha az killimi çalıyordu. Keser miyim bunu sence?
Bakayım, hayır.
İzle. O zaman HD izleyeceksin.
Yani yanında kankası var.
İzleyeceksin. Donmadan HD izle. Bak şimdi bak. Bak çıldırtıyorsun önce. Önce bir çıldırttın. Lee Sin şu an var ya kuduruk bir köpke oldu şu an. Kuduruk bir köpke.
Şöyle bir yavaşlattın. İkinci bir dalga kuduruş oldu şu an. Jarvan ne yapıyor bilmiyorum yanımda. Evet. Lee Sin ona vurdu.
Kapayım mı kanka bunu? Ne diyorsun? Bak.
Hayır.
Bak. Bak.
Ve fuck yeah. <laughs> Güzel.
<laughs>
Var mı? Yok. Aa, Lee Sin geldi. Oynar mıyız burayı Eren'im? Oynadık. <laughs> Eren kaç la kaç.
La kardeş.
La kardeş la. Ah.
Ay 0,2 saniye.
Bak ya. Eren koş. Eren koş.
Anne. Oo, wo, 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 wo.
Eren koş. İzle. İzle. Kap onu. Yavaşlattım. O kaçamaz o. Ben de ultiyi koydum.
Lan nereye lan?
Bismillahirrahmanirrahim edalarıyla.
Çalmayayım lütfen.
Tam kaç. Gir buna. Tankım ya. Vuramıyor zaten.
Oh, iyi ki tutmadı.
Tamam kaç. Tak. Baba. Bak, adam bana vuruyor, hasar yemiyor. Tamam bu kadar. Bunu da yerim. Tamam. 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 Tak.
<laughs>
Buna ne deniyor biliyor musun? Takım oyunu deniyor. Bilmeyenler için İngilizcesini söyleyeyim. Team play. Gel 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 gel. Vur artık. Bu Caitlyn hep aynı şeyi yapıyor. Hep yiyeceğimi zannediyor. Salak Caitlyn.
Al kanka canı. Bak şimdi kanka.
Yine E'sini kaçırdı bu arada. Hazır mısın?
Bak. Q'm yok bile ama.
Puf.
Kanka varmış kanka.
Attım ulti. Bomba komboya gel. Bomba.
Tanklıyorum.
Ben tanklıyorum.
Tamam sen tankla. Sen daha tanksın.
Allah kahretmesin seni ya.
<chuckles>
Support gibi. İtelim.
Benim abime kaçtın o.
Ok attım abi. Baba kaçışa bak. Baba nereye kadar kaçıyor bak.
Hayır.
Al.
Hayır.
Lee Sin. Lee Sin burada.
Oh. Oh.
Ya Eren. Eren seni Allah kahretmesin ya.
Koy slow'u lütfen. Dayan. Dayan. Bu tarafa. Bu tarafa yukarı. Lan.
Eren. Eren şimdi diğer tarafa. Aferin.
<laughs>
Hadi. Ya Allah kahretmesin senin ya. Ha burada. Lavuk burada.
Tamam.
Burada burada gel. Gel.
Oho, nereye kaçıyorsun aga?
Yine mi ya? Lee Sin bu arada Lee Sin. <laughs> Lee Sin bana vurmaya çalıştı. Hasar yemeyince vazgeçti. Baksana.
Beyler kaçtınız.
Hasar yemiyorum. Hasar bak bak bak. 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 Bak headshot attı. Normalde yarı can yemem gerekiyor o hasarda. Ha Lee Sin geldi yine. Eyvallah kanka sağ ol. <laughs> Tamam. Çok iyi. Çok iyi.
<chuckles>
<laughs> İşte bundan bahsediyorum abi. Yani orada Lee Sin ulti attı. Bu lavuk kimdi bu kızın adı? Caitlyn headshot falan filan attı. Hasar yemiyor çar, hasar yemiyor. Hazırsan, hazırsan başlayalım Arif. Tak. Gel.
Haydi Arif başlayalım. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Tak.
Senin ulti de vuruyor. Niye öyle vuruyor?
Benim ulti de bayağı vuruyor harbiden ve olay şu.
Niye öyle?
Ashe'le Nautilus'un kombosu muazzam iyi. Bir mavi alasım var ya. Manaya baksana %2 falan herhalde. %4. Aha gel. Gel gel gel. Gel. Tık. İzle şimdi izle. Bak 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 bak. Hayvana bak bak.
Büyü direncin de yok abi de.
Ve harbiden büyü direncim de yok. Ona rağmen tankım yani. Ah. Evet burada biri var. Bu arkadaş öldü. Dur. Dur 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 dur. Caitlyn'e 1v1 atacağım. Gelme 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 gelme.
Gelme abi. Tamam.
Ben izliyorum.
İzlemeye geliyorum, izlemeye. Hani mevzuda bak mevzu.
Abi gel abi, bak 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 bak. Dalma dalma dalma.
Oo, EQ sıçra yapıyor bir de.
Dalma dalma. Ya.
Dalma dalma dalma.
Dalma dalma.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum. Dalma diyorum ya. 1v1 atalım.
Ya Yasuo. Komik misin sen ya?
Şu an bana saldırıyorlar beyler. Öldüm mü? Tankım oğlum, nasıl öleyim? Bu arada az önceki bağırışımdan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Dur dur yine Caitlyn'e geleceğim. Evet. Büyük ihtimalle base atmıştır ama bu çocuk ya. Geliyorum bu arada kanka. Kanka aynen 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 orada. Bak şimdi bak. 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 Nereye ulan sen?
Abi senin ultin niye vuruyor bu kadar?
Nereye kardeşim benim? Gel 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 gel. Yok gelme, tamam kaç.
Aha. Aha gel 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 gel. Tuttum abi.
Gel abi gel abi.
Kaptım bunu. Kaptım bunu abime.
Şimdi bu sana ulti atar mı?
Ah.
Atmaz mı?
Hayır, ben de onu atarım.
Tamam. Ah gel.
<chuckles> Kendini kalsın.
Gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim kardeşim. Tamam. Bak bak bak, Lee Sin bana saldırıyor bak. Tamam. Var mı başka? Aa, senden sekiyor ama.
Vallahi ben bayağı yedim.
Oh fuck. Oh fuck. Ölmem ki.
O oy!
<laughs> Gel abi. Gel abi.
Yok mu onu öldürmen?
Dodge.
Kled geliyor bak sana yardıma.
Tamam geldi. Geldi geldi. Güzel güzel güzel.
Çok iyi abi. Ah.
Güzel. Girin ula girin. Tamam. Oğlum biraz yaklaş da vur. Heh. Tamam.
Bir tane daha öldü.
Vur.
<laughs>
<laughs> Oğlum tank lan tank. Bu arkadaşla 1v1 atabilir miyim?
Vallahi burada yakındayım. Mevzu patlarsa ben de pat. Bak.
Tamam gel gel.
Bak. Bak.
Gel. Gel. Tamam. Oh fuck. Buradayım.
Seni korumaya. Tamam seni korudum.
Kanki ben buna girerim ha. Ben oh fuck.
Arkamda kal.
Tamam tamam. Tamam kaçtım kaçtım gel.
Arkamda kal.
Oh.
Arkadan geldim.
Ah!
Tamam. Arka kim? Arka kim gel?
Kapıyı mı? Kapıyı mı?
Kap kap. Kap kap abi senin ayı.
Kaçtı. Niye kaçtı? Niye kaçtı?
Gel gel. Kap. Yok mu Q mu?
Q döndü. Şimdi döndü.
Aa, kap abi izle şimdi. Vur hadi. Hasar yemiyor ki.
<chuckles>
Hasar yemiyor. Ha W gitmedi.
Aa, ulti yok mu?
Benim mi? 6 saniye.
Ha, atarsın onu ya.
Tamam attım zaten. Tak. Tak. Hadi.
Ya.
Oh! Oğlum hasar yemiyorum kuleden lan.
<chuckles>
Hasar yemiyorum hasar. Hasar yemiyor çar. Hazır mısın? Hazır mısın Arif?
Deneyin.
Yakala onu Arif.
Haydi başlayalım Arif.
Lan yanlış kişiyi yakaladın Arif.
Yanından geç.
Tamam.
Hayır bilerek yap.
Tak.
Aa, yanda Lee Sin var.
Pardon.
İzle. İzle. HD izle. Hasar yemiyor. Oğlum senden daha tankım lan. <laughs> Kap abime.
Aha. Aha.
Kap abime. Vay birileri.
Aha. Oo, çok oldu, çok oldu.
Birileri.
Ben öldüm.
Sen nasıl öldün lan?
Çok oldu ya. Kuleden kaç yemişim biliyor musun? 815 yemişim.
O kınalı parmaklarda.
Az yemişim.
Baitle baitle.
Beyitledim kanka. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Yasuo'sun ya oğlum. Hadi.
Hadi.
Şöyle bir şey diyeceğim.
Hadi. Bak şimdi. İzle. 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 <laughs> Kanserojen madde. Kanka hayır hayır. <laughs> Yapma öyle bir şey.
<laughs> Senin önüne
Aa, gel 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 gel.
Öldü seni, öldü seni.
Oho. Bu canlı alırım. Bak bu çık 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 çık, bu canlı alacağım. İzle çık. Çık abi.
Bir canın var bak, yapma yapma.
Çık. Gel abi bak Allah aşkına izle.
Minyon vursa ölecek.
İzle. İzle, bu canlı alacağım. Bak.
O düz vuruşu erken yapabilir.
<laughs>
Duymadım, onu da duymadım.
Çok canım sıkılıyor. Gel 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 gel. Gel.
Arr.
Kaçamıyor ki. Kanser. O oha ne oldu lan? Sanki Kled vurmuş gibi gözüktü. Gel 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 gel. Tak. Tak. <laughs> Eyvallah kanka. Sen harbiden çok vuruyorsun bu arada ya. Dur bakayım, dur Caitlyn'e bir ver. Dur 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 dur. <laughs> Allah kahretmesin.
Ben teke tek vs yanda götürün arkadaş yaptım.
Allah kahretmesin. Her şeyi yiyorum bilerek. Her şeyi yiyorum bilerek.
Geliyorum abi. Ben izlemeye geliyorum.
<laughs> Her şeyi yedim bilerek. Hala öldüremiyor eleman. İnanılmaz. Gelsin girsin bize hadi. Sektirsin hatta. Tak 7 stana. 7 stana. Oğlum ölmüyorum lan. Hadi.
Nice.
Yemin ediyorum ölmüyor çar. Aa, lan hayır hayır. Harbiden ölmüyor. <laughs> Lavuk ulti attı ya.
Aha. Aha.
Geliyor bana geliyor bana geliyor. Ya da ben ona geliyorum.
Kardeş sen bir gel, nereye?
Isır onu Eren, Eren ısır onu.
Sen ama dur, çok yaklaştın, çok yaklaştın.
Tamam öldüm ben ya. Oğlum neyim lan, şu cana bak. Oğlum hasar da var bu arada ha. 263 AD, 258 zırh, 1.63 saldırı hızı. Yani bak. Bak, bak. Nope, bak. Bak Yasuo'yu kestim, 3v1 atıyorum düşün. Düşün 3v1 ignite atmış bir de lavuk.
Senin. Ha, bana da giriyor bunlar, inandılar.
Ay ay bekliyorlarmış ya oğlum. Gel gel. Gel.
Ay.
Gel. Gel. Tak. Al, ultin yok mu Eren? Heh.
Ha. Nereye?
Sen öldün kanka.
Oo, oo.
Oho ne yaptın lan adama?
<laughs> Burada biri varmış.
Biri varmış artık yokmuş.
Çok iyi abi, öldü o da. <laughs>
Canavar gibiyim. Vallahi canavar gibiyim.
Doktor da vuruyor.
Bak bak kule bana vuruyor güya bak. Ben bunu da aldım kanka.
Gelmişken.
Güzel.
<laughs> Eyvallah.
Aha gel gel. Baba bak bak. Nope. Gel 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 gel. AD carry'm güya gel.
<chuckles>
Şuraya bak. Ananı avradını. Yardım lazım.
Bak bize doğru kaç, bize doğru kaç, geliyoruz.
Geldim. Geldim.
Gel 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 gel. At.
Ah!
Ya kanki ultiyi kaçırdın biliyor musun?
O!
Stun'ını kaçırdın.
Ha.
Arda böyle zafer falan koy da güzel bitsin. Bu ne saçma bir bitiş ya. Arkadaşlar yine bir Lows'un sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yarın akşam 6'da görüşmek üzere. Bu arada Rasherino kanalıma abone olmayı unutmayın. Oraya da Valorant videoları atacağım. Desteğinizi esirgemeyin. Bay bay.